Arkadaşlar hani bir tane hesabım vardı. Haaland, Reyna falan vardı. Video çekmiştim. O hesabım silindi arkadaşlar. Yani silindi. O yüzden ben de yeni bir hesap kurmak zorunda kaldım. Bakalım yeni hesapta ne yapacağız? Haaland'ı zaten %100 verecek. Garanti bize Haaland verecek. Şu an bizi oynatıyor. Antrenman yaptırıyor. Videoyu Haaland'ı alıp bitireceğim. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Sorun oldu da. Oyun mekaniğine girecektim de girmedi. Pardon, anca vurdu. İnternet yavaşlığından.
Şöyle devam edelim oynamaya. Şimdi topu al diyor, baskı yap diyor. Yaparız kardeş. Sıkıntı değil kardeş. Kayarak da alırız. Ah be. Koş lan. Kay lan. Olmuyor. Lan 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 kay lan. Al lan. Anam lan. Ölme. Lan almıyor. Alsana. Aferin benim oğluma. Boxstrom. Ve antrenman bitiyor. Şimdi maç yapmamı istiyor benden. Maç yapmadan önce kadroyu ayarlayacaktım ama rakip yani oyun izin vermiyor. Hemen bu oyunu durduracağım. Düzenle diyeceğim. Şunu yapalım. Bir dakika, yanlış yapmışım, dur. Şu açık olması lazım. Herhalde. Öyle mi? Yok. Niye düzelmedi lan? Ben arkadaşlar düzelttim, geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Şimdi verdim ara pasımı. Bir daha verdim. Koma, gol bu. %100. Ya ben oraya vermedim ki. Ben oraya vermedim ki aga. Arkadaşlar bu videoyu 20 kişi izlerse sevinirim. Gerçekten önceki videolarım izlenmedi. Da izlenmemiz düşüyor.
Ben mi yapmışım? He kesin kesin. He he. Atladı bir tane birincisi. İkincisi duruyor. Ama bizimkiler zıpladı. Barajı çıkar. Çıkarma. Yürüt. Şimdi sarı kart yiyeceğim. Ama yemedim. Barajı yürüttüm ama. Hakem görmedi. Sarı kart verdi yoksa. Koş oğlum. Ver oğlum. Efsane pas. Yürü oğlum. Aşıttırma gol gelir mi? Aşıttırma gol geliyor. Figueira. Dakika 92-0 oldu. Aşıttırma gol. Bum. Şimdi maç bitiyor. Ve bize Reyna'yı veriyor. Reyna beleş Reyna verdi. Şurada Haaland var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar siz de yükleyip alabilirsiniz Haaland'ı. Bize buraya gelin diyor. Şöyle kadronuzu düzenleyin falan filan diyor. Değiştir dedim Reyna. Kanka lütfen çıkmayayım. Ben çıkmam. Ya Reyna'yı geliştirmeden çıkmam ki. Çünkü bana geliştireceksin birazdan, ben biliyorum. Ben çalıştıramıyorum. Çünkü çalıştırıcım yok. Şimdi maça geçelim. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Zil butonunu tamamen açmayı unutmayın. Çünkü benim attığım her attığım videoyu göresiniz çünkü. Arkadaşlar ben genellikle videoları saat 4-5 arası atıyorum. Ama akşam. Yani o zaman açıyorum. Yani o zaman geliyor. Normalde ben saat mesela 12'de attım diyelim. Ama şeyde geliyor. Neydi? 3-4 saat falan sonra geliyor.
Yalnız nasıl gol lan o? Ha, gol değil ki. <laughs> Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Gol olmayan şeye gol verdi. Neyse benim golüm sonuçta. Ben attım sonuçta. Ama gol olmayan şeye gol dedi. Nasıl la? Dışarı gitmişti top. Değişik. Belki oyun yanlış göstermiştir dedim de. Morgan, Reina, Reina, Figueroa, Figueroa gidiyor. Figueroa benim yıldızım artık bu. Reina daha kötü. Figueroa. Figueroa bonus kafalım benim. Dövüşçüm benim. Arkadaşlar PES Mobile indirmeyi sakın unutmayın. Beleş, Messi, ikon. Bir de basarsanız 6 tane 12 binlik size 6 tane 12 binlik antrenör basarsanız 98 oluyor. Eğer Barcelona'yı seçerseniz 100 oluyor. Onun videosunu da çekeceğim. Ama ben full dedim zaten Messi. O yüzden belki video çekerim ama ben bir maç oynadım. Çok verim alamadım ama daha bir maç oynadığımdan dolayı da olabilir. Şöyle sağ kanat, sol kanadı gördük. Bir pas denemesi ama olmuyor. Rakip çıkarttırmadı topu. Ama çıkmış top bizden zaten önce. Bizi çıkartmadık. Şimdi Halam. Halam bıraktı. Nitambe. Nitambe. Açtı ortasını. Reina ve gol. Papa Reina. YVC TikTok videosu atmış. Kalecinin salaklığı da olabilir, bilmiyorum. Reina topu çok güzel aldı. Şimdi Halam. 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 Halam attı golü. Arkadaşlar 7 günün 7 günü video atıyorum. 7 günün 7 gününde video atacağım arkadaşlar.
Ve Haaland. Erling Haaland. Takımımıza hoş geldin diyoruz. Nereden açsam? İspanyol'dan açacağım. İspanyol'da Ruben Guetti, Fede falan bilmem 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 ne. Çok iyi kişiler yokmuş neyse. Nakamba falan filan derken falan filan filan. Batı Avrupa. Orada da çok iyi kişiler yok. Doğu Avrupa. Kırıntılı var. Hatırlıyor gibiyim ama tam hatırlayamadım. Diğer ülkelerde burada çok bir şey yok zaten. Burada bir şey yok. Fransız diyoruz. Fransız'da da bir şey yok. Alman'da ise Kenan Karaman için açıyorum. Kenan Karaman. Ama büyük ihtimalle gelmez. Oo, iki tane verdim. Arkadaşlar bu bu kadar. Bu videoyu 20 kişi izlerse sevinirim arkadaşlar. Güle güle. Derken abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.